Bazen kızların ve erkeklerin farklı öncelikleri olur. Yani bazen erkeklerin ve kızların ders almaları için onlara oyun oynamak gerekir. Böylesi daha adil olur. Of, dağ gibi bulaşık. Evet, işe koyulsan iyi olur. Ben mi? Aa, hayatta olmaz, sen. Aa, pardon, telefona bakmalıyım. Chris, bu ne ya? Aa, sanırım başka seçeneğim yok. Bulaşık yıkamaktan nefret ediyorum. Niye her şeyin üstünde ketçap var? Aa, bu bana iyi bir fikir verdi. Sadık kırmızı keçeli kalemimi çıkarma vakti. Ve siyah kalemimle beyaz tebeşiri de. Ah, pekala, bayağı gerçek gibi görünüyor. İyi bir oyunculuk sergilemeliyim. <clears throat> Ah, ay çok acıdı. Ne oldu? Sorun ne? Ah, bu kocaman bir kesik. Pekala, sen şöyle otur hele. Ben bulaşıkları yıkarken sen dinlen biraz. Sağ ol Chris, canım çok acıyor. <laughs> Hey, sen niye kıkırdayıp duruyorsun? Fitness zamanı. Çok sıkı çalışacağım. İnanılmaz güçlüyüm. Bu kötü bir film seyretmek gibi. Ah, bu da en kötü kısmı. Neyse ki şu Nutella bunu zihnimden silecek. Ha, müthiş bir fikrim var. Biraz tutkal Chris'e gününü gösterecek. Bunu kavanoza geri kapatıyorum. Chris, şunu benim için açar mısın? Açması çok zor. <laughs> Neyse ki ben ve kaslarım buradayız. Ben olmasam ne yapardın? Evet, bunun için kesinlikle güçlü olmak gerek. Hadi Chris, bunu yapabilirsin. Niye bu kadar zor ya? Olmuyor. Açamıyorum. Pekala, onu bu sefil durumdan kurtarma vakti. Ve her şeyi daha beter etme. Belki de tekrar denemeliyim. Sen mi? Mümkün değil, açamazsın. Bileklerin ve kasların bir bebeğinki gibi. Hadi bakalım. Ha, bu nasıl mümkün olabilir? Kasların azıcık senin. Gidip antrenman yapmalıyım. <laughs> Fena kandı. Gözüm üzerinde, sakın meyve suyumu içme. Aman çok korktum. Ha? Ama meydan okumaları severim. Biraz meyve suyu içme zamanı. Ah, çok güzeldi. Ve farkına bile varmadı. Ah, meyve suyum nerede? Ah, bitmiş. Son damlasına kadar. Bunun senin yaptığını biliyorum.
Bu sefer fazla ileri gitti. Ona bir ders vermenin zamanı geldi. Pekala, tam girdi. Ah, olamaz, elim sıkıştı. Aman tanrım, ne yapacağız şimdi? Orada dur, çekip çıkarayım. Bir dakika, bir fikrim var. Biraz zeytinyağı işe yarar. Hayır, hala çıkmıyor. Bir dakika, elini çıkardın ama. Kandırdım, fena halde kandın. Güçlenmek için biraz cips yemeliyim. Bu seviyeyi geçmeye çok yakınım. Hey, Chris. Kafan önüme geliyor. Orada kal sen en iyisi. Chris. Yeni elbisemi nasıl buldun? Hadi sene dansa gidebiliriz. Kusura bakma ama hayır, oyun oynuyorum. Ama biletleri aldım bile. Hadi ama eğlenceli olacak. Hayır, ben yokum. Of ya, cipsim bitmiş. Gidip daha alayım. Of, gitmek istemediğine inanamıyorum. Şu oyuna fazla önem veriyor. Ona iyi bir ders vermem gerekiyor. Yastığın yerine şu su dolu leğeni koyuyorum. Örtüyü yerine geri örtüyorum. Geliyor. <laughs> Pantolonun sırılsıklam oldu. Ah, çok soğuk. Ne yaptın sen? Ah, sırılsıklam oldum. Şimdi gidip üstümü değiştirmem gerekecek. Giysilerimi katlamalıyım. Kırışmalarını istemiyorum. İşte böyle. Üzerinde iplik bile yok. Şimdi kaldırayım. Dikkat, dikkat. İşte böyle. Tam yerinde. Şimdi sadece kalanını bitirmem gerek. Ah, giysileri mükemmel şekilde katlamak beni çok mutlu ediyor. Ah, iyi uyumuşum. Ha, ortalık giysi dolu. Bunları kaldırmayı da hiç istemiyorum. Hey, harika bir fikrim var. Gelin bakalım giysiler. Pekala, hepsini dertop ettim. Şuna bak, neredeyse tam bir top oldu. Bakalım basket atabilecek miyim? Kitaplıktan ve raftan seker ve doğruca gardıroba girer. Mükemmel bir atış yaptım. Ah, uykumu iyi aldım. Kalkayım da güne başlayayım.
Oh, ne geceydi. Oyun oynarken uyuyakalmışım herhalde. Amanın be, ağzım da fena kokuyor. Hayalet gibi görünüyorum. Pekala, biraz da göz bakımı yapayım. Mükemmel. Cildim yumuşak ve pürüzsüz. Oh, yorgunum ama ağız kokumu halletmem gerek. Bu işe yarar. Diş fırçasına ne gerek var? Pekala, çok daha iyi görünüyorum. Yeni aldığım bu duş jeline bayılıyorum. Losyonu unutmayayım. Kremi de. Güneş kremini de. Bu onu bir arada ürüne bayılıyorum. Ayrı ayrı sabuna ve şampuana ne gerek var? Ay, kesinlikle çok daha fazla TikTok çekmeliyim. Aa, bu sivilce de nereden çıktı? Son bir pudra ve bitti. Şimdi bugünkü kıyafetimi seçeyim. Ah, hayır, hiç olmaz. Bir koklayayım. Fena değil. Bence gitmeye hazırım. Oh, tekrar dansa gitmek için sabırsızlanıyorum. Ama bunu şimdi giyemem. Niye giyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ah, dışarısı ne güzel. Ah, nihayet. Bir dakika. Hava kararmış mı? Of ya. Tekrar eve gireyim bari. Bu şakalardan deneyeceklerin çıkar mıydı? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.